Başbakan Erdoğan'ın mitinglerindeki manzara böyleydi. Şimdi İstanbul'a döneceğiz. İstanbul'dan bir haberi ekranlarınıza getireceğiz. Unkapanı'nda görme engelli yaşlı bir adamın gaspçılar tarafından darp edildiği görüntüyü daha önce ekranlara getirmiştik. Türkiye'nin yüreğini dağlayan o olayın failleri ise yakayı ele verdi. Görme engelli Osman Bilgin şikayetçi olmadığı halde harekete geçen polis kısa sürede o gaspçıları yakaladı.
Beni yere attılar çamur içerisine. Çamur içerisinde sürüklettiler.
Vicdansızlığın görüntüsünü İstanbul Unkapanı'ndaki bir güvenlik kamerası kaydetmişti. Görme engelli Osman Bilgin'i gasp eden üç zanlı yaşlı adamı yerlerde sürükledikten sonra kayıplara karışmıştı. Ama kaçış uzun sürmedi. İstanbul polisi gaspçılardan ikisini çok geçmeden buldu.
Beyefendi bir şey söyleyecek misiniz?
Gaspçılar böyle görüntülendi.
Kör bir adama tekme atmakta utanmadın mı?
Gasp mağduru Osman Bilgin ise ilk kez konuştu. Bir an önce İstanbul'dan ayrılmak istediğini söyledi.
Benim yol paramı versinler, ben gideceğim. Beni Ankara'ya gönderin, başka bir şey istemiyorum.
Görme engelli Osman Bilgin tedavi olmak için İstanbul'a geldiğini, ucuz bir otel aramak için o saatte sokakta olduğunu da söyledi. Ve aslında gasp öyküsünün Esenler Otogarı'nda başladığını anlattı.
Esenler'den e, otel bulamadım, dedi ki şeye gel dedi, e, küçük pazara git, orada ucuz otel var dedi. Beni küçük pazara götürdüler. Bir de baktım ki beni kurcalıyorlar. Şöyle ya dedim, ben ineceğim aşağı dedim, ben yatmıyorum evde.
Bilgin hırsızların tuzağını fark edip evden ayrıldı ama zanlılar peşini bırakmadı.
Beni sokak arasına götürdüler. Hadi bakalım ver, ver para var, para veriyor. Dedim kardeş yüz yetmiş lira param var. Yok dedi, senin paran çoktur dedi. Ben dedim yok. Ondan sonra onlar da beni yere attılar çamur içerisine. Çamur içerisinde sürüklettiler.
İşin ilginci Osman Bilgin ilk gün polise başvurup şikayetçi olmamıştı. Ama gaspçıların yakalandığı bilgisi ona da ulaştı.
Evet.
Hepsi yakalanmış.
İyi canım, yakalansınlar, cezalandırsınlar. Bunlar herkese yaparlar. Benim gibi bir mağdur adama yaptıktan sonra herkese yaparlar, herkese yaparlar.